Türkiye'nin yeni pil markası. Pil her eve lazım. Erime vesaire olabilir. 4'e 4 almanızı tavsiye ederim. Neredeyse 12 yıl oldu. Hala da o pilleri kullanıyorum. Bu versiyonların hepsinin içinden bu şarj aleti çıkıyor. İki pil arasındaki kalite farkını... Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir konseptimiz var. Yine kutu açılışı üzerinden gideceğiz. Bugün şarj edilebilir pil aldım. İnternette çok videosunu görmedim. Sizlerle birlikte açmak istedim. Şimdi piller hayatımızın her parçasında var. Çocukların oyuncaklarında, kumandalarda, termostatta, oyun konsolu, her yerde bu pilleri kullanıyoruz. Tek kullanımlık piller bazen bitiyor, bazen buluyorsun, bulamıyorsun ama şarj edilebilir olması uzun vadede hem daha karlı hem de ev içinde gece bile pilin bitmiş olsa o anlık çözüm bulabiliyorsun. 5 dakika 10 dakika bile şarj etsen senin geceni kurtarabiliyor. O yüzden bugün sizlerle hem önerebileceğim size hem de kendimin aldığı. Zaten kendi aldığım ürünleri çekiyorum. Onları paylaşacağım. Şöyle bir I-Gen diye bir marka var. Ben bunun hakkında araştırma yaptım fakat bulamadım. Türk markasıymış. Burada Türkiye'nin yeni pil markası I-Gen'i daha da güçlendirecek diyor sizin destekleriniz. Türkiye'nin yeni pil markası diye yazıyor. Bunu yakın çekimde koyarım. Şimdi kutunun içinden neler çıkıyor, hangi modeller var, bunlardan bahsedeyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi Türkiye'nin yeni pil markası diye bir kart karşılıyor. Daha sonra içinden bir tane şey çıkıyor. Araba kokusu çıkıyor. Kokusu aynı toz deterjana benziyor. Biraz yumuşatıcıyla karışmış. Güzel, arabaya takarız. Bir tane bardak altlığı çıkıyor. Yine I-Gen geleceği tüketme şarj et demiş. Destekliyoruz. Kalitesini çok bilmiyorum pillerin ama şöyle iki tane pilim var. Daha sonra da bataryası var. Bunu şarj etme aparatı var, pilleri. Kutumuzun içeriği şöyle. Önce bataryadan başlayalım. Bunu ben ne zamandır takip ediyordum. Bu bataryanın alma sebebim piyasada bu fiyata 700 küsür lira, 800 lira bandına değişiyor. Hep birlikte alırsan 1100-1200 liraya geliyor. En ucuz kombin. Bunu alma sebebim 8 tane pil şarj yeri var. Ayrıca en büyük özelliği de taktığınız pillerin hangisi boşsa onu şarj ediyor. Dolu olan pilleri şarj etmiyor. Bu özellik çoğunda yok bu fiyata olanların. Bu 5 volt 2 amper, yani 10 wattla şarj edin diyor. Üstünü şarj ederseniz erime vesaire olabilir. Bunlara dikkat edelim. Bakalım şimdi kutu içeriğinden ne çıkacak. Bir tane USB aletimiz, USB kablomuz çıkıyor. Bu kablo çok dandik. Zaten bu 10 wattın üstünü desteklemez bile. Yani çok korkmanıza gerek yok. Şurada bir kullanıcı kılavuzumuz var. Burada gerekli uyarıları yapmış, okuyabilirsiniz. Burada da 8'li şarj aletimiz mevcut. Şöyle bakıyoruz. Arkasında uyarıları var. Burada diyor ki 8 tane pil takarsanız 250 miliamper şarj eder. 4 tane pil takarsanız 500 miliamper şarj eder. Pillerinizin kapasitesine oranlarsanız kaç saatte dolduracağınızı az çok tahmin edebilirsiniz. 5 volt 2 amper olduğu yazıyor. Şimdi bunların piyasada birkaç tane versiyonu var. Bu versiyonların hepsinin içinden bu şarj aleti çıkıyor. Bu şarj aleti ortak. Paket içerikleri farklı. Şimdi paket içeriğine geçelim. Burada ben 4 tane küçük pil aldım. Bu küçük pil dediğim 3 tane A olan AAA piller. Şöyle gösterecek olursam I-Gen Pro kaç miliamper? 1.2 volt, 1100 miliamperlik bir pilimiz var. AAA pil, bunlar küçük piller. Bunlar kumandalara giriyor genelde. Bunları da şöyle takıp şarj edebiliyoruz. Bu küçük pil yeri altta. Şöyle küçük yuvaları var altta. Büyük pil yerleri de üstte. Şimdi onu da göstereyim. Diğer çıkan piller de büyük. Ben dörtlü küçük, dörtlü büyük aldım. Şimdi bu pilin, büyük pilin özelliğine bakalım. Büyük pilde 2A'lı olan versiyon 2950 mAh. Bu pilde bu şekilde. Dörtlü büyük aldım. Pil markasını çok bilmediğim için bunu yaptım. Şöyle büyük pilde buraya takabiliriz. Şöyle. Bakalım üstüne takılıyor mu? Üstüne takılmaz. Zaten bir tane yer var. 4 büyük 4 küçük almamın sebebi şimdi bu pillerin Nasıl diyeyim? Kullanım alanları çok farklı. Bazı işte çocuğun oyuncağı olsun, oyun konsolu olsun bu büyük pilleri kullanıyor. Diğer küçük aletler işte kumanda tarzı aletler, klimanın kumandası, televizyonun kumandası vesaire böyle küçük piller kullanıyor. Dolayısıyla hani ikisinin de paket içeriğinde olması benim için daha avantajlıydı. Bunun diğer versiyonları 8 küçük, 8 tane büyük pilli versiyonu var. En ideali 4'e 4 olan diye düşünüyorum. Şimdi bu pillerin iki versiyonu var. Bir düz versiyonları, bir pro versiyonları. Pro versiyonlarının farkı bu pillerin daha çok şarj ediliyor olması, biraz da kapasitelerinin fazla olması. Yani bir tık daha kalitelisi gibi. Diğeri 200-300 şarjdı. Bu belki 800 şarj. Yani bu rakamları atıyorum. Tam net bir bilgi yok. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Bunları 4'lü 4'lü almamın sebebi de bu pil markasını çok bilmiyorum. Yorumlarda 2950 yazıyor ama işte ölçtüğüm cihazla 2300-2400 bandında çıktığını yazmış birisi. Tabii benim öyle bir cihazım olmadığı için ölçemiyorum. Ama 2400 bile çıksa gayet yeterli bence. Tam pilin geçmişini bilmediğim için, kalitesini bilmediğim için başka piller aldım. O yüzden 4'e 4 aldım. Kalan versiyonları kalitesini kanıtlamış Panasonic veya Reiko markası piller almak daha mantıklı. Şimdi neden Reiko aldım? Panasonic biraz daha pahalı. Kaliteler aşağı yukarı aynı. Bunda da Pro versiyonunu aldım. Pro versiyonu burada bir tane pilin 1500 kere şarj edilebiliyor anlamına geliyor. Burada 4 pil olduğu için 6000 işte pil tasarrufu yazmışlar. Bu da Pro versiyon 2000 mAh. 2000'in neredeyse 2000'ini veriyor testlerde. Şimdi bu pilin özelliklerine gelecek olursak burada da gördüğünüz gibi 6 yıl garanti veriyor. Pil başına 1500 döngü veriyor. Hani 5 kat daha uzun ömürlü. Ve 5 yıl sonra %70 kapasitesiyle devam edebiliyor. Eksi 20 artı 50 dereceye kadar da çalışabiliyor. O yüzden hani Reiko markası benim eskiden de neredeyse 12 yıldır kullandığım piller, bu flaşlar vardı. Fotoğraf makinemin flash pilleri. Neredeyse 12 yıl oldu. Hala da o pilleri kullanıyorum. O da Reiko'ydu. Tabii eskiden kapasiteler bu kadar yüksek değildi ama hani düşününce 12 yıldır kullanıyor olmam hani gerçekten bunu gözüm kapalı hani alınır diye aldım. Şöyle baktığımız zaman 2000 mAh AA Pro pil. Bunların düz versiyonu var. 2700'lük düz versiyonları var. Onlar sanırım 600 tekrar şarja kadar dayanıyor. Bu 1500 şarja kadar dayanıyor. Yani o 3-5 yıl, 5 yıl dayanıyorsa bu en az 10-15 yıl dayanır. Ki benim bir önceki pilim 12 yıldır hala kullanıyor olmam hani bunun bir kanıtı ki daha gelişmiş teknolojiyle Şu an bu piller üretiliyorsa bunu ne kadar kullanırım tahmin edemiyorum. Yani bizi bayağı bir çıkarır. Bunun şarj aletini neden almadım? Bunlar da şarj aletli satılıyor. Fakat bunların şarj aleti dolu pili de doldurmaya çalışıyor. O yüzden biraz daha akıllı şarj aleti diye bunu aldım. Burada da şarj edebiliyorsunuz zaten bunları. Çok sıkıntı olmuyor. Şöyle 4 tane I-Gen, 4 tane de Reiko aldım. Reiko'nun küçüklerini de alacaktım. Uygun bulamadım. Şu 4 pili Reiko'nun 350 liraya hepsi buradan premium üye olarak aldım. Yani bedava. Şu 4 pile 350 lira bedava. 15 yıl kullanacağımı düşünürsek hiçbir şey değil yani. Şimdi bir de pilleri şarj edelim. Şöyle göstereyim. Pili McDonald's'ın şarj aleti var akıllı, ona takacağım. Ve size aynı anda göstereceğim takarken. Şöyle taktığım zaman kırmızı ışık yanıp sönüyor. Burada voltaj koruması var. Şimdi bir de diğer pili takalım. Bakalım bunu nasıl şarj edecek. Piller dolduğunda yeşil ışık gözüküyor. Şöyle. Şu an durdurdu burayı şarj etmeyi. Tekrar pili takıyorum. Bu pil de boş. Hepsi yeni alındığı için bunları da dolduruyor. Küçük piller doldu. İncelememiz genel olarak böyleydi. Yani inceleme sayılmaz. Kutu açılışı sayılır. Bu pilleri kullanmadan da yorum yapamam. Ama her türlü işini karşılayacağını düşünüyorum. Normal pilleri çocuğun arabasına, kumandalı arabasına, işte daha küçükleri kumandalara falan takarım. Pro'ları da daha çok kamerada vesaire kullanacağım. Hatta oyun konsolunda da Pro'yu kullanırım muhtemelen. Daha sonra alacağım piller zaten I-Gen olmaz. Memnun kalırsam eğer I-Gen'den devam ederim. Değilse Recyko zaten benim bir numaralı pil markam. Pil her eve lazım. Her alete lazım. Hani teknoloji biraz daha gelişirse belki bu kadar ihtiyaç duymayacağız ama şu an durum bu. Hani şu iki pil arasındaki kalite farkını şuradan da anlaşılıyor. Yani kutuları bile üstünde yazan değerler, ölçümler. Bunda hiçbir şey yazmıyor. Sadece işte reklamı bile yok. Düz beyaz poşet, sadece özellikleri yazıyor bir iki tane. Çok bir şey yok. Ya bunda aradığınız her şey var. Ölçüm, kaç yıl dayanacağı, garantisi. Hani kutunun kalitesi bile her şeyi anlatıyor. O yüzden hani ne kadar tavsiye ederim? 4'e 4 almanızı tavsiye ederim. İhtiyacınız varsa.
Hani çok üzmez zaten. Aşağı yukarı teknolojiler çok gelişti. Çin'deki üreten adamla Türkiye'deki üreten adam arasında çok dağlar kadar fark yok. Yani bu 2300 bile çalıştırıyorsa yeter ki bu 2000'lik daha uzun gidecektir I-GEN'in bataryası. Genel olarak incelememiz böyleydi. Düşünen olursa hani tavsiye ederim. Linkini aşağı bırakırım. Ben de şimdi bunları takıp kullanmaya başlayacağım. Piller dolu mu değil mi bilmiyorum. Şarj edip kullanmaya başlayacağız. Genel olarak videomuz böyleydi. Yetiştirebilirsem bugün 5 Kasım. Çok yoğun talep var. Instagram'dan da yazanlar oluyor. Yorumlarda belirten oluyor. Bu ay özel bir laptop öneri videosu çekmeyi düşünüyorum. Laptop listesi yapıp bunları sizle paylaşacağım en kısa sürede. 5050, 5060, 5070, 5070 Ti, 5080 işlemci ağırlıklı iş yapacaklar için birkaç işlemcili laptop önerisi sizlerle olacaktır. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ben Mücahit. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.